Ve işte o video. Tek atacağımız. Kimsenin korkmadan çığlık atmadan. Arkadaşlar biz yanlış mı geldik ya?
Ya ana kapıya gitmeyi denemedik. Deneyelim mi?
Kilitliydi o.
Aa, bura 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 açıldı açıldı.
Aa.
Sakin ol oğlum, ne bağırıyorsun ya?
Korktum lan.
Ananın o neydi? Fareden mi çıktı o ses?
O neydi? Ayak gördüm.
Bir dakika buradan çık.
Gölgeymiş pardon.
Bir çıkış yok ha oradan.
Aa!
Ne oluyor?
Ya. Niye böyle bir şey koyuyorlar abi oyuna? Böyle bir şey yoktu ya. Biliyor muydu da izledin mi? Niye önden beni yolladın? Göt.
<laughs> Hayır abi.
<laughs> İnanamıyorum. Gerçekten öldü mü? Az önce annemle telefonda konuştum. Titriyorum. Daha sonra evlenmemiz gerekiyordu. Evlenmemiz gerekiyordu. Tamam, ne yapacağımı bilmiyorum. Bu olamaz. Rüya görüyor olmalıyım. Bu bir kabus, neden uyanıyor? Ya sus be. Ne bilgi bir şey ver ya. Gelin devam edelim tünelden ya. Ya korkacağım yine ya. Okuyorum şunu. Tamam, bunu düzeltebilirim. Azazel'i çağırma ritüelini görmüştüm.
Ana hasana. Yapacağınız işi sikeyim.
Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Onun ölüler diyarında bir kapı açmasını sağlayacağım. İyi bok yiyeceksin. Sonra orada Michael'ı bulacağım ve yeniden birlikte olacağız. Kafalar en iyisi olacaktır. YouTube kanalıma.
Pastayla onu...
<laughs>
Pastayla çekiyoruz, tutuyoruz.
Aynen.
Ama ses de oradan geliyordu.
Mert önden git Mert, hadi koçum.
Biliyorum abi, tamam.
Hadi git bakalım.
Hadi.
Aa!
Mert yarın dönüyor ha.
Yarın dönüyorum.
Mert sonunda gidiyor.
<laughs>
Aa, açılmıyor lan.
<laughs>
Kapı açılmıyor.
Ah kaldı.
Kapıyı aç.
Kaldı.
Abi açın açın. Tamam. Bir dakika. Abi gelecek.
<laughs>
Bakalım.
Girdik mi?
Orada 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 orada.
Orada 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 orada.
Elin Hanım merhabalar.
Korkmuyoruz.
Heh.
Neresi? Aa.
Ha, tamam şeye geç. Ne oluyor?
Aa.
Ne oluyor lan?
Ölüyor lan.
Ne oldu oğlum?
Ha siktir, şuna bakın, gelin gelin gelin.
Duvara mı şey yapıyor la?
Aa, mala bak.
Aa, yapma ablam, zarar verme kendine ya.
Aa. Pişman olmuş bence ya.
Yazık kadının da yani baba en mutlu olması gereken gün neler yaşıyor ya.
Hakikaten ya.
Aynen öyle ya. Bak çok doğru söyledin. Eğer tek atmak istiyorsan bir planım var. Bak, plan bence doğru. Gidelim bütün bulduğumuz pastaları şeye atalım.
Man, you seeing this?
<laughs> Ya dönse var ya altımıza sıçarız mı?
Look here.
Eğlen, bir şey yap.
<laughs>
Nerede? Nerede?
Kordi geç arkama dans et. Kordi arkama geç dans et.
İşte bu adamım.
<laughs>
Hadi ona şey yaşattırın, düğünü yaşattırın ya.
Geç arkama dans et.
İşte bu. Biraz
Hadi.
Evet hadi.
mutlu ol ha. İşte bu.
Yüksek yüksek.
Öleceğim.
Geç yap dansını.
Oo, işte bu.
Hop hadi bakalım. Bir de
Hayat
Ya Kordi şu an
küçümse.
devam ediyor ha.
bir çekse var ya.
Kaybettiklerini unut.
Bak benim teyze dediğim şu, bak kafası taçlı olan.
Bir orta kısımda Vana sanki böyle kontrol şeyi gibi böyle piyano benziyor da kontrol.
Göt plak. Canlanıyor oğlum bu, kürek lazım. Küreği aldınız mı?
Direkt
Hayır.
Yo.
Kordi git şuraya al. Kordi git şuraya al.
Kordi. Lütfen patron.
Orta binanın içine gel.
Evin içine gel. Ha bak gördüm seni, gel.
Gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Tamam bak bir planım var. Bu işlemi yapacağız, sonra bu evin içinden karşıya yardıracağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Haydi bismillah.
Vur küreği. Vur küreği.
Haydi.
Hadi Beko,
Hadi aslanım. Ha!
Aha.
Hadi koş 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 gel gel gel.
Orada Sağda bir tane daha vardı yakında zaten. Var yakında var.
Burada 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 burada.
Yakındakine gidin, yakındakine gidin. Aa! Nerede lan o? Çok yakın.
Yapıştır. Yapıştır.
Mor ışık yakın.
Vur küreği, vur küreği. Yapıştır, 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 yapıştır.
Tamam, sen Koy koy yapıştır.
Kapat ya bunu.
Kordi.
Cennette olacağım. Cennete gideceğim. Cennete gideceğim. Cennete gideceğim. Cennete gideceğim.
Koy yapıştır. Kordi.
Bakıyorum.
Hadi
Nasıl bakıyor amına koyayım? Hadi koçum. Hadi koçum.
Oy, hadi arkaya arkaya.
Karşıya karşıya.
Vur küreği, vur küreği.
Özür dile.
Geliyor, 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 geliyor.
Nereden geliyor?
Sinirim bozuldu.
Lan yine kucağına geldi.
Yakalandı biri. Va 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 va.
Şey benimle gezer misiniz? Benim pilim bitti.
Pilim mi bitti? Burada, burada. Geldi.
Tukan abi koru, Tukan abi koru, Tukan abi koru.
Yaktı, kaç.
Tamam sakin.
Kaç.
Aynaya gir, aynaya gir.
Hayır hayır burada aynı var, burada aynı var, gel.
Aynaya giriyorum.
Girdim girdim.
Altıma sıçtı.
Bir dakika, bu azdı. Bu fena azdı. Kordi neredesin?
Kayı öleceğim, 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 öleceğim.
Kim aldı?
Ablam.
Aman, Abi geliyor.
Ablam! Abla! Pastayı al buradan. Yerden pastayı al. At oraya. Fuleyi Kordi gel kaldır. Kordi neredesin amına koyayım?
Abi geliyor. Lan!
Bu karga başı götürüyor, karga başı götürüyor.
Lan başı bırak.
Ay o direkt öldürüyor gidiyor.
Hayır ya. Ağzına sıçayım ya. Fulya neredesin?
Hayır gelmesin. Ben orta havuzlu bahçedeyim. Havuzlu bahçe.
Havuzlu bahçeye gidelim.
Gömdüğümüz yerde. Burada bir tane var, gelip bunu gömelim.
Geldi.
Kaç kaç yanına
Nereye, nereye?
Koş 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 koş.
Beni yiyecek, beni yiyecek yine ya.
Neredesin Kordi?
Gel.
Ne bileyim abi, arkama bakmadan kaçtım.
Abla geri gelsene, ne yapıyorsun?
Fulya kaşınıyor musun sen? Ne yapıyorsun ya?
Gelin gelin yok.
Ya ne yok ya?
Pastamız bitmiş.
Var, iki tane var elimde.
Koş abla.
Sıkıştım sıkıştım.
Gel buraya, gel.
Sıkıştım. Öbür taraftan dönüyorum. Öbür taraftan dönüyorum.
Yardım etmemiz lazım sonra.
Nerede?
Bana gelecek.
Mert nerede?
Bana gelecek.
Mert arkanda karga vurdum. Geldi abi, geldi abi.
Mert medkit buldum bir tane, yanına gidiyorum.
Medkit burada var. Medkit burada var.
Tamam, biri daha düştü, onu alıyorum ben.
Fulya ablanın yanına gidiyorum ben.
Burada da medkit var bir tane.
Fulya ablanın yanına gidiyorum.
Arkadaşlar kilerin içinde medkit dolu.
Tamam, kilere koyduk medkitleri artık.
Pil var mı burada pil?
Fulya abla koş abla. Koş abla, kaç abla, kaç abla, kaç abla.
Artık
Az siktir.
Kürek nerede abla? Kürek. Kürek nerede?
direkt şeyde ben
Nerede?
Abla!
orada
Gelmemiz lazım.
şey, oğlum tutsanıza.
Bastı aldım beni.
Neyi? Nerede?
Aldı kafayı aldı Tuğkan, kafayı aldı.
Ya kafayı aldı da. Kim aldı?
Bir abla Mert'i kaldır, ben kürekle Tuğkan abiye gidiyorum.
Kürek var mı?
Kadın aşağı katta bak, aşağı inmeyin.
Şey medkit var mı?
Kadın aşağı katta. Bahçeye gidiyor.
Geliyor.
Abi bulamıyorum.
Kadın bahçeye gidiyor. Kadın.
Medkit var mı? Medkit var mı?
Bastım ama koşuyor hala.
Abla şu çapraz.
Bizim artık full beraber
Tarafa geçeceğim ya.
Abla senin
gezmemiz lazım eğer kalkarsak.
Evet, öbür tarafa geçeceğim.
gezip medkit bulman lazım bir yandan.
Ben buluyorum. Üst kata çıktı kadın.
Öbür tarafa geçeceğim ben.
Oğlum buranın çıkışı nerede ya? Banyoya girdin. E tamam.
Bahçeye çıktı. Arkanızda, arkanızda, arkanızda.
Kapı geliyor.
Gel Mert'e yardıma gidelim oğlum. Burada beklemek. Mert de
Kadın bende, kadın bende. Oyalı. Hazır olun.
gelebilir.
Diğer kafalara.
Gelirse vurun, gelirse
Bir yerden gelebilir.
Aa, diğer kafa burada.
vurun.
Gel gel gel.
Aldım kafayı.
Arkada arkada, öbür tarafta, öbür tarafta. Gel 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 gel.
Korkak, korkak, korkak.
<laughs>
Korkak boku yedin. Ben koruyorum, ben koruyorum.
Sonuncu nerede?
Hayır!
Diğer kafayı da
Ama alt katta işte.
Bir abla sana geliyor.
kırdım.
Ulan Kordi herkesi cadıya çekti. Koyayım. O burada, o burada.
Abi onu ben oradan çıktı.
<laughs>
İçeri girdikten sonra gördüm. Yoktu ki orada.
Oğlum artık nereden geldiği belli olmuyor lan. Çok hızlı geliyor.
Evet şu an azman modda. 9. modda arkadaşlar.
Hepimiz
Üst kata çıktı. Üst kata çıktı.
Herkes yerde.
hayır.
Öldük öldük.
Ya hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Normalde bu kadar iyi bile yürüttük 9.da.
Çok iyiydik.
Medkitsizlik ve kürek bizi.
Sonunda kapı belli olsa.
O da orada.
Oğlum tutsanıza.
Neyi? Nerede?
Aldı kafayı aldı. Tuğkan kafayı aldı.
Ya kafayı aldı da. Kim aldı?